unutmayın. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar, bu arada robotun adı Soldier Robot. Neyse, videoya geçelim. Bir gün bana dövecek adam lazım. Aha. Alo abi. Tamam. Robotun içindeyim ben de ya. Evet, robotun içine girdim. Tamam. Hadi görüşürüz. O ne lan? Oradan bir tane robot geliyor. Şimdi ona ben sana gösteririm. Gel lan buraya. Hop. Hop. Allah lan, bu ne kadar büyük. Allah. Lan bak dur. Şimdi sen görürsün. Allah. Gel buraya, nereye kaçıyorsun? Lan kalk üstümden. Lan bırak beni. Çekil. Yapma. Gel buraya. Allah. Benden kaçamazsın. Geliyorum şimdi oraya. <laughs> Gel buraya. Seni yakıp küle dönüştüreceğim. Oh! Ben geliyorum. Şimdi sen görürsün. Son tekme. Allah. Allah. Oğlum, bu çok güçlü bir robot. Bırak beni. Lan, lan ne yapıyorsun? Lan ne yaptın? Kollarım. Son darbe. Allah. Oh. Lan bu çok güçlü robotu yok etti. Yaptığım robotu gitti ya. Daha büyük bir robot geliştirmem lazım. Neyse. Gel lan buraya. Şimdi sen bittin. Allah. Şimdi sen gününü göreceksin. Şu kılıcımı açayım. Şimdi sen görürsün. Robotumu yok etti. Gel buraya.
Şimdi sen gününü göreceksin. Yellow seni. Bırak. Gidi. Şimdi sen görürsün. Aa, kafam. Yanacaksın, kül olacaksın. Aa! Şimdi sen göreceksin. Aa! Öleceğim. Robotunu parçalayacağım. Oh! Bırak, kafamı bırak. Kafamı bırak. Aa! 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 Dengede duramıyorum. Hayır. Hayır. Çiplerim. Gel bakalım buraya. Wow. Oh, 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 oh. Ne oldu lan bana? Lan robotuma ne oldu? Ah, ayağım birbirine girmiş. Neyse gel lan buraya. Allah. Öleceğim galiba. Lan ışığım gitti. Hayır. <laughs> Şimdi sen göreceksin. Bacağım. Robotum. Robotumu parça pinçik etti. Şimdi sen gününü göreceksin küçük robotçuk. Gel bakalım. Daha büyük bir robot inşa etmem lazım. <laughs> Gel bakalım. Hop. Oh.
Oh. Oh. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Ha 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 ha. Benim gücümü asla bilemez. Ho ho hoy. Hey, buraya bak küçük robotçuk. He, sen de kimsin? Noel Baba. Evet, ben Noel Baba. Benim robot arkadaşımı öldürürsün ha. Gel lan buraya. Hop. Lan. Aa, gel buraya. Oh, kafam. Gel buraya. Olamaz. Kolum acıyor. Kolumu kontrol edemiyorum. Oh. Gel buraya. Aa, ölüyorum. Ho ho ho, ölüyorum. Ho ho ho. Ah. Gel buraya, seni öldüreceğim. Olamaz. Bozuldu. Hayır. Şimdi ne yapacağım? Gel buraya. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Kolum, kolum. Kolum. Ne yaptın sen? Hayır. Bırak beni. Ne oldu lan bana? Jetpack'im hayır. Dilin dilin dilin. Lan ne oldu burada? Babamı öldürmüşler. <laughs> Bunun intikamını alacağım. Şımarık çocuk. Bittin sen. Seni öldürmek için buraya geleceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın.